Herkese merhaba. Bugün kanalın yaş oranını size söyleyeceğim. Bir de arkadaşlar seriye başlıyor. Seriye başlıyoruz. Ama şöyle bir seri. Şimdi söylemiyorum. Yoksa şey video şimdi şey işareti yer. Böyle sarı işaret o videonun izlenme oranını yok falan. Şimdi bu kanalın yaş oranı beş yaş yedi yaş arası. Dur ben matematik hesaplayacağım. Bir. Tamam abi, beş aklımda. iki yaş daha üstü izleyebilecek bunları. Burada adam dandik diye göster. Tabii şu arkamdaki kitap rakamımı gösteriyor. Şimdi şurada kaysın. Tamam. Benim Galatasaray'ım birkaç kişi bilmiyor olabilir. Ama beni tanıyanlar biliyor. Ve yine kardeşim. Canım kardeşim geldi. Kaan abicim çekil.
Evet. Baba. Mesela bakalım.
Bu Kaan. Dur bir dakika seni bekle. Bekle seni de tanıtacağım.
Beklediğimi.
Ne yapalım? Kaan video çekiyoruz sanıyor. Ama fotoğraf çektiğimizi sanıyor. Video çekiyoruz, fotoğraf. Bu arada. Lan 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 lan. Lan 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 lan. Telif yiyeceğiz o. Telif yiyeceğiz, telif yiyeceğiz. Onu tamamen unuttum, telif yiyeceğiz abi. Telif yiyeceğiz. Kaan. Ya bugün daha kötü o geçebilir mi? Telif yiyeceğim. Bu arada normal böyle gerçek hayatta benim yüzümü gördüğünüz videolar istemiyorsanız da burada bir güzel telefonum olacaktı da nereye koydum ben onu? Bir saniye bekler misiniz? Her yeri kaç kaç. Bu arada Kaan'dan da yaşı dört. Tombiş biri. Ve çok tatlı. Eminim. Abicim, abicim bir dakika. Videoda çok kötü sorunlar. Kaan. Bekleyin arkadaşlar, ben geliyorum.
Ha? Ha? Hayır.
Anne telefonum nerede?
Hangisi? Hangisi daha güzel? Hangisi?
Kaan çekil.
Hak. Oh.
Kaan çekil. Eğer böyle benim yüzümü gördüğünüz video sıkıldıysanız var, burada telefon hazır bekliyor.
Ah. Amy.
Abicim çekilir misin? Video çekiyoruz. Çekil abi. Çekil abicim. Canım abim çekil.
Müthiş yaptı. Cheese.
Fotoğraf çekiyoruz sanıyor abi ya. Aa! Kafayı yiyeceğim. Hani size evi göstereyim. Bu arada annem ve babamı da tanıtmış olurum size ve herkes. Hadi gelelim. Bip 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 bip.